Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Epic Games'in verdiği haftalık ücretsiz oyunlardan verilen Gravity Circuit adlı oyunu size gameplay ile beraber nasıl bir oyun olduğunu anlatacağım. Bir tane daha eklenti var. Albion Online diye bir eklentisi. Onu anlatmayacağım. Albion Online oynayan oynar, oynamayan umurumda değil arkadaş. Bana ne? Yani o yüzden şimdi size bunu anlatacağım. Gameplay ile beraber şimdi size anlatıyorum. Hadi bakalım geçelim. Gravity Circuit retro tarzı seven oyuncular için hazırlanmış aksiyon dolu bir 2D platform oyunudur. Oyunun kahramanı Kai, özel güçlere sahip bir savaşçıdır. Hikaye, gelecekte robotların hüküm sürdüğü bir dünyada geçiyor. Uzun süredir ortalıkta görünmeyen Virüs Army adlı kötü robot ordusu yeniden ortaya çıkmıştır. Barışın koruyucusu olan Guardian Corps etkisiz hale getirilince dünyayı kurtarma görevi Kai'ye düşer. Onun özel gücü Gravity Circuit'tir. Bu güç hem savaşta hem de platformlarda ustalıkla ilerlemesini sağlar. Oyunun en dikkat çekici yönlerinden biri yakın dövüş sistemidir. Gravity Circuit'te silah kullanmak yerine yumruk, tekme ve özel saldırılarla savaşıyorsun. Her vuruş güçlü hissettiriyor. Ayrıca Kai'nin kanca, grappler mekanizması oyuna büyük bir hareketlilik katıyor. Bu kanca sayesinde duvarları tırmanabiliyor, düşmanları kendine çekip fırlatabiliyor veya uzak platformlara sıçrayabiliyorsun. Bu mekanik hem savaşta hem de platform bölümünde işe yarıyor. Yani Spider-Man'in ağ atışıyla aynı şey bu. Her seviyenin sonunda zorlu patron savaşları seni bekliyor. Her patronun kendine özel saldırı desenleri var. Bu desenleri öğrenip doğru anda hamle yapmak çok büyük önemi taşıyor. Patronları yendikçe yeni güçler ve geliştirmelere kazanıyorsun. Ayrıca oyun bölümünde gizli alanlar, kurtarılacak insanlar ve toplanacak özel çipler bulunuyor. Bu çiplerle Kai'nin özelliklerini güçlendirmek mümkün. Mesela daha yüksek zıplamak, daha hızlı hareket etmek veya saldırı gücünü arttırmak gibi. Yani God of War'daki o şey işte demirci. Neydi onun adı? Görsel olarak oyun klasik Mega Man tarzını andırıyor. 16 bit retro, retro piksel tarzıyla hazırlanmış ama modern efektler ve akıcı animasyonlar sayesinde oldukça güncel duruyor. Müzikler de enerjik ve savaş anında tempoyu yükseltiyor. Kısacası Gravity Circuit nostaljik atmosferiyle eski oyunları hatırlatırken akıcı kontrolleri ve modern savaş sistemiyle yeni nesil oyunculara hitap ediyor. Zorlayıcı patronlar, hızlı aksiyon, gizli bölgeler ve eğlenceli platformlar bu oyunu unutulmaz hale getiriyor. Eğer Mega Man, Celeste veya Hollow Knight oyunları seviyorsan, tarzı oyunları seviyorsan Gravity Circuit kesinlikle denemeye değer.
Şimdi ben size kendi fikrimi açıklayayım. Bu arada reklam değildir. Hollow Knight'ı ben sevmiyorum. Mega Man'ı bilmiyorum. Celeste'de en son D4 D olayını duydum. Bilmiyorum. Yani güzel bir oyun olabilir. Yani anlatışına göre şey gibi bir oyun. Neydi lan onun adı? Neyse, boş ver. Yani güzel bir oyun arkadaşlar. Unuttum o oyun adını. Ya da Fortnite'ın şeye benziyor. Zombileri öldürüp neydi onun adı? Save the World. Fortnite'ın Save the World moduna benziyor. Çok güzel bence bu oyun. Alınabilir. Alınmayabilir de. Tabii size bağlı. Ben gameplay'ini koydum. Beğen alır, beğenmeyen almaz. Ben şimdi size gameplay'ini izlemediğimden dolayı bilemiyorum. Yani arkadaşlar, size bıraktım. Allah'a emanet olun. Bu arada bir şey soracağım size. Fortnite'a Fortnitemares geldi. Yani Fortnite'çılara bayramı geldi. Bunu size anlatayım mı? Anlatma diyorsanız zaten anlatma da geç. Anlat diyorsanız arkadaşlar, bu videoya en az 10 like istiyorum. En az 10 like. 10 like bence az bir like ama yine güzeldir. Anlatmamı istiyorsanız hemen bir 10 like alttan. Neyse arkadaşlar, hadi görüşürüz. Lafı çok uzatmayayım. Görüşürüz, bay bay.